Evlat, bir memleket kendi silahını, mühimmatını üretemezse elin memleketine muhtaç olur. Bir laf vardır, bilir misin? Allah namerde muhtaç etmesin derler. Neyse, sana kısa hayat hikayemden bahsedeyim azıcık. Ben Bulgaristan'ın Varna şehrinde doğdum. Cenevre'de hukuk tahsili yaptım. Bulgar parlamentosuna giren on yedi Türk'ün arasındayım. bin dokuz yüz on üç yılı benim için çok kıymetlidir. Niye mi? Sofya'da askeri ateşi olarak çalışan biriyle tanıştım. Dik başlı, kararlı, memleket sevdasıyla yanan bir adam. Mustafa Kemal. Kısa zamanda çok iyi dost oldu. Birinci Dünya Savaşı'nda ben de memlekete cephane, teçhizat, eleman gönderdim. Ee, hürriyet ateşiyle benim de içim yanıyordu, kavruluyordu. Sonra memleket düze çıkınca Mustafa Kemal beni vatana davet etti. E ben de icabet ettim, Anadolu'ya geldim. Bana bir arazi tahsis edildi ve böylelikle memleketin ilk özel teşebbüsü olan silah ve mühimmat fabrikasının temellerini attık. Yıl bin dokuz yüz yirmi beş. Bulgaristan'dan, Polonya'dan teknik elemanlar getirdim ve yetiştirdiğim yerli insan potansiyeliyle yüzde yüz yerli silahlar üretmeye başladım. Deniz kuvvetlerini, hava kuvvetlerinin bütün mühimmatını biz üretiyorduk. Biliyor musun? Türkiye'nin ilk dizel motorunu ürettik biz o yıllarda. Ve başarılarımız sınırlarımızı aştı. Denizaltı bombasını bile ürettik. Sonra Mısır'a, Polonya'ya, Bulgaristan'a ihracat yapmaya başladık. Derken dost görünümlü şeytan eli sonun başlangıcını hazırladı. İkinci Dünya Savaşı'nda Avrupa'ya sattığı silahlardan geri kalanları elinden çıkarmak isteyen Amerika, elindeki silahları bölge devletlerine verecekti. E, biz de nasibimizi aldık bunlardan. Marshall yardımlarını duymuşsundur. İsmet İnönü'nün başvurusuyla biz de o silahlardan aldık. Sonra bizim silah fabrikası tabii zor günler yaşamaya başladı. Çünkü elemanlarımızın maaşlarını ödeyemiyorduk. Devlet bizden silah almıyordu. Biz ne yaptık? Silah fabrikamızı soba fabrikasına çevirdik. Evet, soba üretiyorduk. O sobalar o yıllarda insanların evlerini ısıttı belki ama kaybettiğimiz güç ve zaman akıllarımızı dondurdu.
Velhasıl bu dünyadan ben de geldim geçtim. Eğer memleket için bir faydam olduysa ne âlâ. Peki söyle bakalım, beni hatırlayabildin mi?
Sanatçımız Murat Ozan'a çok teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet tarihinin ilk sanayicisi, bomba ve mühimmat fabrikasının kurucusu kimdir? A. Şakir Zümre, B. Nuri Demirağ, C. Vecihi Hürkuş.
Evet, Vecihi Hürkuş e, e, pilotumuzdu. İlk pilot, ilk pilotumuz. Nuri Demirağ demir yollarının kurulmasında öncülük etti. E, isim olarak e, ilk silah fabrikasını kuran kişinin ismini anımsayamadım ama e, muhtemelen Şakir Zümre'dir diye düşünüyorum. Vecihi Hürkuş'u eledim. Nuri Demirağ'ın demir yolları ve aynı zamanda silah fabrikası da var mıydı onu bilmiyorum. Dolayısıyla bu noktada hocamdan destek almak istiyorum.
Peki, sevgili hocam hangi ismi elersiniz?
Nuri Demirağ e, demiryolları inşasında hakikaten çok büyük e, katkıları var ve soyadını da bizzat Atatürk tarafından e, bu demiryollarına gösterdiği emekten dolayı alıyor. E, orada kazandığı parayı da uçak fabrikasında ve e, yine uçakla ilgili masraflarda harcıyor. Ben B şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam. İyi yaptınız tabii, şüpheye düştüğünüzde hocamıza danışın. Ama bir de şunu söylemek isterim.
Evet.
Zaten bu canlandırmalarda e, sorduğumuz şahsın hayatının tüm önemli noktalarını biz aktarıyoruz.
Evet. Evet. Cevap vermek istiyorum. Ee, A şıkkı Şakir Zümre onaylıyorum.
Onaylıyor musunuz? Bakalım onayladınız. A şıkkı doğru mu? Tebrikler, üçte üç yaptınız ve beş bin lira kazandınız.